Genç Olmak kanalından herkese selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Yunus Çapar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Haliniz, vaktiniz, sağlığınız yerindedir inşallah. Bir kıssa bir öğüt serimize kaldığımız yerden birbirinden güzel iki hikaye daha ekleyerek devam ediyoruz. Sizleri çok bekletmek istemiyorum. Çünkü her hikayede bin bir türlü birbirinden güzel nasihatler ve dersler var. Ve bunlardan mahrum kalmanızı hiçbir zaman istemedim, istemiyorum da. Hemen hikayelerime geçiyorum. Sizlere de iyi seyirler. İlk hikayemizin adı Annesinin Dilini Koparan Evlat. Vaktiyle din bilmeyen bir anne ve oğlunun her getirdiğine aferin çeken ve bu aferin kelimesinin sonucu oğlunun ölümüyle sonuçlanan bir hikaye. Hikaye şöyledir. Cahil annenin bir çocuğu olur. Çocuğu üç beş yaşlarına gelmeye başlar, yürümeye başlar. Ve bir gün o çocuk komşusunun bahçesine girer. Oradan bir yumurta alır getirir annesine. Annesi o gün çocuğuna aferin oğlum der ve kafasını okşar. Oğlu bunun bir şey, iyi bir şey olduğunu ve ardının gelmesi gerektiğini düşünür. Aradan zaman geçer. Günde bir, günde iki, günde üç şekilde gittikçe artar yumurta sayısı. Tabii sadece bu iş yumurtayla yetinilmiyor. Çocuğun yaşı büyüdükçe on, on beş, yirmi oldukça her yaş gereğince yaptığı hırsızlıklar da büyüyordu. Yumurta tavuğa, tavuk horoza, horoz kuzuya, kuzu koyuna. Ve artık o çocuk yirmili yaşlarına geldiği zaman, büyüyüp erişkin dediğimiz döneme geldiği zaman o çevrenin, o muhitin en büyük hırsızlarından, en büyük eşkıyalarından olarak biliniyordu. Ve bir gün bu çocuk bir cinayet işler ve devlet onun yakasına yapışır. İdam mahkumu olur ve idam masasına götürülür. Ve tabi eskiden olduğu gibi adettendir ya, her mahkuma, her idam masasına giden mahkuma sorulur. Bir isteğin var mı diye. Çocuk da evet vardır bir isteğim. Rica ederseniz annemin o güzel mübarek dilini öpmek istiyorum. Annesi oğluna şöyle der. Ey oğlum, ne kadar iyisin. Dilimi çıkarayım da o mübarek dilimi son bir kez öp der. Ve aynı zamanda sürekli hakime, hakim bey benim oğlumdan başka kimsem yok der. Lütfen onu bağışlayın.
Tabi halk da oradadır. Bu duruma halk da acır, üzülür. Oğluna der ki böyle bir insan mıydı? Annesinin dilini öpecek kadar tatlı bir insan mı? Annesi dilini uzatır oğluna. Oğlu annesinin dilini iki dişinin arasına alır ve pat diye ısırır. O dil aşağı düşer. Oradaki bütün halk vah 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 ne, ne biçim çocuk, eşkıyadan ne beklersin ki zaten diye konuşur. Çocuk doğrulur. Ey halk, bilip bilmeden konuşmayınız. Eğer ki o kopasıca dil zamanında bana aferin çekmeseydi şu an benim ölümüme sebep olmayacaktı. Ve o zaman ben daha çocukken ilk yumurtayı eve getirdiğim zaman annem bana kızıp beni men etseydi şu an ben burada bu masada idam edilmiyor olacaktım. Bu hikayemiz bu şekilde sonlanmaktadır. Önceki hikayede anlattığım gibi evlat sopası. Dini bilmeyen bir annenin, dini bilmeden yaşayan bir annenin cehaleti, helali haramı ayırt edemeyişi, oğlunun ölümüne ve kendi dilinin kopuşuna sebep olmuştur. Ve bu yüzden dindar olmak rahat yaşamak demektir. Din insana helali haramı öğretir. Saadet, rahatlık, mutluluk dinin içerisindedir. Allah'ın buyrukları ve yasakları din ile iletilir. Ve tabii ki hepimizin bildiği gibi helal cennete, haram ise cehenneme götürür. Bu hikayede çocuk terbiye etmemenin nasıl bir yan etkisi, hatta direkt nasıl sonuçlandığı bizlere gösterilmiştir. Ve daha ileride birbirinden güzel ibret alıcı hikayeler olacaktır. Yine çocukların terbiye edilmesi gerektiğinden illaki bahsedecektik. Ve o hikayelerden biri de buydu. Şimdi buyurun geçelim ikinci hikayemize. Oğluna dinini öğretmeyenin başına gelenler. Vaktiyle bir ihtiyar bir müftüye koşarak gelir. Ve müftü hocaya şöyle söyler. Hocam yardım edin. Müftü ne oldu diye sorar. Nedir bu halin? Niye ağlıyorsun der. Yaşlı ihtiyar, bugün oğlum beni çok kötü bir şekilde dövdü. Hem de öküzlere vurduğumuz ip ile. Bunun üzerine müftü ve subhanallah nasıl olur da bir çocuk babaya el kaldırır der.
Olay nasıl oldu der, anlat bakalım der yaşlı ihtiyara müftü. Yaşlı ihtiyar, tarlada öküz sürüyorduk ve birdenbire oğlum öküzlere vurduğumuz kırbaç ile beni dövmeye başladı. Canım öyle çok yandı ki, öyle çok yandı ki bağırsam da anlamıyordu. Ben de çareyi sizde olacağını düşündüm ve bu yüzden sana geldim hoca efendi. Lütfen bana yardım et. Senden başka yardım edecek kimsem yok burada. Müftü efendi şöyle söyler. Sen oğluna ana babanın hakkının ne demek olduğunu öğrettin mi? Anne baba hakkının ne kadar büyük bir şey olduğunu öğrettin mi? Ona küçükken ahlak dersi vermedin mi sen? Diye söyler. Yaşlı ihtiyar gözü dolu bir şekilde müftüye şöyle cevap verir. Hocam, bilirsin ki burası köy yeridir. Öküzler güdülmek ister. Tarla bakım ister. Çiftlik var, odun var. Bunlar her gün yapılması gereken işler. Bu işler arasında ben nasıl olur da oğluma ahlak dersi için zaman ayırayım der. Tabi gördüğünüz gibi bu da çok büyük bir saçmalık. Müftü efendi şöyle cevap verir. O zaman oğlunun kusuruna bakma. Öküzden bir farkın, farkın olmadığı için sana öküzlere vurduğu kırbaçla vurmuştur. Böyle anlatarak adamın yaptığı işlerle, beslediği hayvanların yaptığı işlerle bir farkı olmadığını anlatmak ister ve anlatır. Yaptığı derslerin, ahlak derslerinin çok çok eksik olduğunu ve zamanının da geçtiğini anlatır. Bu hikayemiz de burada bitiyor. Bu hikayede yine bize anlatmak istenen zamanında ve yerinde İslam dini çerçevesi içerisinde yine İslam dini uğruna İslam'ın koymuş olduğu kanunlar içerisinde evladı yetiştirmek, terbiye etmek, ana baba hakkını gözetmesi gerektiğini söylemek ve bilgilendirmektir. Bir baba dini ölçüler çerçevesinde oğluna Allah'ı, meleği, kitapları, peygamberleri anlatmazsa oğlu da ona saygısızlıkta kusur göstermez. Sürekli saygısızlık eder. Hürmet etmez. Çünkü oğluna dini öğretmemişsin. Din demek rahatlık demek. Çabaladığın şeyi kazanıp almak demek. Din demek cennet demek. Din demek mutluluk demek.
Ve dünyadaki farkındaysanız eğer, dünyadaki bütün iyilikler hepsi İslam dini çerçevesi içerisindedir. Yanlış olan hiçbir şey İslam dininin değildir. Ki zaten İslam dininde de olsa bile ne? Yasaklanmış olarak maddelenir. Bir baba oğluna, oğul dediğim için yanlış anlamayın. Genelde anne kızına, baba da oğluna nasihat eder, dini öğretir. Tabii baba kızına oğluna ya da anne kızına oğluna anlatabilir. Ama genelde, genel itibariyle bu şekilde olduğu için ben de size böyle söylüyorum. Baba eğer oğluna bunları anlatmazsa helal haram nedir, helal nereye, haram nereye götürür anlatmazsa hiçbir zaman rahat etmez. Ve yetiştirdiği oğlu, yetiştirdiği meyveden herhangi bir tat, bir tuz almaz. Hikayede anlattığım gibi bunları yapmayan baba, affedersiniz, öküzden bir farkı yoktur. İkinci hikayemizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki hikayede görüşmek dileğiyle sizleri çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.